Evet, e, ikinci devrenin ilk maçı e, kendi sahamızda e, başından sonuna kadar e, üstün olduğumuz, istediklerimizi sahaya yansıttığımız bir karşılaşma oldu bizim adımıza. E, maçtan önce de söylemiştim. E, Keçiörengücü ilk devreye iyi başlayan, iyi sürdüren, e, son haftalarda düşüş yaşayan bir ekipti. E, yalnız o son maçlarda kaybettikleri e, puanlar oyunlarının e, gücünün e, paralelinde değildi. E, tehlikeli bir takım. E, ön hatları özellikle atletik oyunculardan kurulu. Boş alanları iyi kullanan, e, hatta ligimizin e, en çok dribling yapan takımı ve oyuncusuna sahiplerdi. E, bu ciddiyete maça hazırlandık. E, ilk devreyi lider bitirdik. E, bunun keyfini çıkardık. E, sonrasında bir e, bize getirdiği bir sorumluluk olduğunu farkındaydık. Bu sorumlulukla devre arasında çalıştık ve ikinci devreye hazırlandık. Onu ilk maçında da kendi evimizde kazanmak istiyorduk. Kazandık, başardık. E, şimdi önümüzde e, bir kupa maçı var. Salı günü e, Beşiktaş gibi büyük bir camiye karşı mücadele edeceğiz. E, tamamen e, şimdi oraya odaklanıp, e, oraya iyi hazırlanıp orada da kulübümüzü iyi temsil etmek istiyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Ayağınıza sağlık.